Kütahya Belediyesi tarafından Aşure Günü etkinliği düzenlendi. Muharrem ayı dolayısıyla Kütahya Belediyesi'nin geleneksel hale getirdiği Aşure Günü, belediye önünde vatandaşlarla birlikte gerçekleştirildi. Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alem Işık ve il protokolünün katıldığı etkinliğe Kütahya halkı yoğun ilgi gösterdi. Konuşmasında birlik ve beraberlik mesajı veren Belediye Başkanı Profesör Doktor Alem Işık, katılım sağlayan herkese teşekkür etti.
Bugün mübarek ayın mübarek bir günü, Aşure günümüz. Katılımınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sayın Müftüm burada. Onun için çok fazla konuşmadan aşureyi hızlı yiyelim diye düşünüyorum. Katılımlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun. Rabbim bu mübarek aylar ve günler hatırına yaptığımız duaları, ibadetleri kabul eylesin. Bugünler güzel günler, birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin.
Konuşmanın ardından İl Müftüsü Hüseyin Demirtaş tarafından dua edilerek vatandaşlara aşure ikramı yapıldı.